Herkese selamlar. Bugüne kadar böyle komplo teorisi deyip geçtiğimiz, böyle okurken bile çok dikkat etmediğimiz bazı hikayelerin bugün artık gerçekleştiğine şahit oluyoruz. Aslında dürüst olmak gerekirse öyle zamanlardan geçiyoruz ki hepimizin böyle dürüstçe bir şapkayı önümüze koyup tüm bu komplo teoricilerinden, hepsinden değil ama bir kısmından bir özür dilememiz gerekiyor. Çünkü zamanında ciddiye alınmayan bazı fikirlerin artık hayatta gerçekleştiğini gördüğümüz zamanlardayız. Belki her komplo teorisi değil. Yani şimdi acayip acayip komplo teorileri var. Adam diyor ki dünya düzdür, işte güneş diyor dünyanın etrafında dönmektedir. Şimdi bu adamın teorisi bir gerçeğe yaslanmıyor. O bir inanç. Ama kaliteli bir komplo teorisi biz biliyoruz ki olabildiğince gerçek olaylara ve verilere dayanmalıdır. İşin komplo kısmı sadece bunlar arasında normalde hani resmi olarak kurulamayan bağlantıların akıl yoluyla kurulmasıdır. Yani aslında kaliteli bir komplo teorisi güzel bir noktaları birleştirme oyunu olmalıdır. Tam da böyle ülkemizin de kaliteli komplo teorilerine aç olduğu bir zamanda ben bugün size aslında bazı bilgiler verip kendi bağlantılarınızı evinizde kendinizin kurmasını sağlayacağım. Bir nevi yani kendi komplo teorini evde kendin yapacaksın. Çünkü biliyoruz dışarıda içine saçma sapan şeyler de katıyorlar. O yüzden çok uzatmayayım, hemen konuya gireyim. Cehalet mutluluktur hesabı. Sizin o kalan son mutluluk parçalarınızı da bugün böyle arka arkaya vereceğim gerçek olaylarla birazcık ben sömüreyim. Çıkış noktamız bir kitap olacak. Morgan Robertson diye bir adamın 1898 yılında New York'ta yazdığı bir kitap. Bu adam aslında denizcilik geçmişine sahip ama geçinebilmek için aynı zamanda küçük hikayeler ya da romanlar da yazıyor. Ve 1898 yılında o dönem orijinal ismi Futility olan bir kitap çıkarıyor. Kitabın ismi daha sonra Titan'ın Batışı şeklinde değiştiriliyor. Bu kitabın Türkçesini bulamadım ben. Orijinal kaynağından okuyabilirsiniz, internette var ama aslında okumanıza da gerek yok. Ben şimdi size zaten anlatacağım, anlayacaksınız. Kitap bir roman. Romanda bir tane gemiden bahsediliyor. Geminin ismi Titan. Bu gemi İngilizler tarafından yapılıyor ve döneminin en büyük, en lüks gemisi olarak geçiyor. Transatlantik yolculuklar için tasarlanmış. Yani Londra'dan Amerika'ya gidecek, New York'a. Ve romanda romanın karakterleri bu gemiden bahsederken sürekli batırılamaz olduğunu söylüyorlar bu geminin. Çünkü dönemine göre en büyük ve lüks gemi. İşte yine romana göre bu Titan dediğimiz dev gemi 1 Nisan ayında Atlantik Okyanusu'nda Amerika'ya giderken bir buzdağına çarparak batıyor. Ve yine romana göre gemi battığı esnada güvertede yer kazanabilmek için gemiden çok sayıda can kurtaran yeleği ve can kurtaran teknesi eksiltildiği için çok fazla ölüm oluyor. Ancak 10-12 kişi falan kurtuluyor. Bu kitap 1898'de yazılıyor. Şimdi geliyoruz 1912'ye. 1912'nin 15 Nisan'ında, şimdi çok detayını anlatmama gerek yok, Titanic batıyor ve çok fazla ortak yönü var daha önce 14 sene önce yazılmış olan New York'taki kitapla. Biri Titan, biri Titanic. İkisi de döneminin en büyük, en lüks gemisi. İkisi de transatlantik yolculuk için tasarlanmış. İkisi de Londra'dan New York'a gidiyor. İkisi de Atlantik Okyanusu'nda ve ikisi de buzdağına çarparak batıyorlar. Ve ikisi de battığı esnada aynı sebeple ikisinde de can kurtarma tekneleri ve yelekleri sayıca yetersiz. Tabii biz bu Titanic olayını filminden biliyoruz. Öyle tanıdı bütün dünya. 70-80 yaşında o dönem artık Titanic'in kazasından kurtulmuş bir tane teyze bulmuşlar. Onu konuşturdular. Ona dediler ki ne hatırlıyorsun? 70-80 yaşına gelmiş, bir hayat kurmuş, evlenmiş, çocuklar yapmış, torunlar yapmış teyzemiz koskoca bir dönemle alakalı hatıralarını anlatırken gemi yolculuğu esnasında tanıştığı ve bir iki gün aşk yaşadığı bir çocuktan bahsediyor daha çok. Biz aslında Titanic'i Rose'la Jack'in aşkı olarak biliyoruz. Ama gerçekten Titanic battığında ne oldu diye bir bakarsak, gerçek kaynaklardan araştırırsak, yani işin magazin kısmını şöyle bir sıyırıp kenara doğru koyarsak, aslında o dönem bu finans kapital dünyasında en güçlü dünyanın 4 isminden 3'ü o Titanic kazasında öldü. Kimdi bu 3 isim? İşte o zaman dünyanın en büyük sermaye gruplarını elinde tutan, özellikle de Yahudi background'a sahip, Yahudi geçmişe sahip bazı büyük iş adamları. Guggenheim mesela şu anda Amerika'da bir sürü müzede ismi var. Döneminin en büyük maden şirketlerinin sahibi ve birikmiş sermaye açısından da dünyada en çok sözü geçen insanlardan biri o dönemde ve Titanic'te bu kazada ölüyor. Bugün Amerika'da hala mesela çok büyük bir mağazalar zinciri olan Macy's'in o dönemki kurucularından olan Strauss diye bir adam var. O da Yahudi ve dünyanın en büyük sermayelerinden birine sahip. O da burada ölüyor. Üçüncü isim de Astor. Amerika'da o dönem gayrimenkulün ve kürk ticaretinin bir numaralı ismi. Bu kişi de aslında Yahudi asıllı ve aynı Titanic kazasında bu kişi de ölüyor. Şimdi 4 kişiden 3'ü dedim ya öldü. Dördüncü kim biliyor musunuz? JP Morgan. JP Morgan aynı zamanda Titanic'i üreten şirket olan White Star Line şirketinin sahibi. Ve zaten diğer bu ölen 3 ismi gemiye o ilk yolculuğunda davet eden JP Morgan. Ve Morgan bir bahaneyle bu gemiye binmiyor. Yolculuğunu iptal ediyor. Bu kazadan kurtuluyor. Ama finans dünyasındaki en büyük diğer 3 rakibi bir gecede böyle bir gemi kazasında maalesef vefat ediyor. Tabii Morgan bunların üzüntüsüne takılmıyor. Elbette çok üzülmüştür eminiz. Ama hemen basıyor. Sonraki seferlerden biriyle, bu kadar artık riskli olmayan bir gemiyle Amerika'ya gidiyor. Ve daha senesinde Amerika'da tam böyle Christmas öncesi az sayıda katılımla mecliste kabul edilen bir kanunla Amerikan Merkez Bankası'nın ilk adımları atılıyor. Amerika'ya bir Merkez Bankası kurulacak. Bunun kararı alınmış. Elbette o dönemin en büyük sermayelerine gidiyorlar ve Amerikan Merkez Bankası'nın kuruluşundaki asıl sermaye desteğini JP Morgan artık diğer 3 rakibi de dünyada olmadığı için neredeyse tek başına sağlıyor. Tabii bu tek başına biraz abartılı bir ifade. Şu anda biz biliyoruz ki Paul Warburg ve Jacob Schiff isminde iki tane çok önemli isim olmasaydı bugün Amerikan Merkez Bankası'nın varlığından belki de söz edemezdik. Bu iki isim ortaklar, kendi ortak sermaye ve yatırım şirketleri var o dönemde. Paul Warburg zaten Avrupa'da birçok merkez bankasının kuruluşunu yapmış olan sermaye ailesinden gelen, o dönemlerde bu sermayenin artık hani varisi. O yönetiyor artık ailesinden kalan sermayeyi. Ve zaten Fed ilk kurulduğunda da Federal Reserve ilk başkanlığını bu Paul Warburg yapıyor. Ortağı Jacob Schiff ise daha çok Londra'da, Frankfurt'ta ve Paris'te etkin. Çok büyük bir sermayeyi yönetiyor o da. Hatta birazdan geleceğiz. Jacob Schiff öyle bir sermaye sahibi ki artık Japonya'yı falan finanse etmeye başlıyor bir süre sonra. Şimdi birazdan geleceğim. Ama öncesinde bu Titan'ın Batışı kitabını 1898'de yazan yazarın hemen ölmeden önce 1914'te çıkardığı bir başka kitaptan daha bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu bu bir kitap değil, bu bir hikaye ve bu hikayede 1914 yılında bakın yazılıyor bu hikaye. Olası bir Japon Amerika Birleşik Devletleri Savaşı aslında bir nevi hikayede simüle ediliyor. Ve bu simülasyona göre gelecekte çıkması beklenen böyle bir Japonya-Amerika Birleşik Devletleri Savaşı Japonya'nın Hawaii'de, Pasifik adalarında o esnada orada ilerlemekte olan bir Amerikan gemi grubuna sürpriz bir atak düzenlemesiyle başlıyor. Yani bu adam 1914'teki kitabında olası bir Amerikan-Japonya savaşını bu şekilde tasvir ediyor. Hikayenin ismi de Beyond the Spectrum. Peki gerçekte ne oluyor? İşte 1940'lara geldiğimizde Japonya gerçekten de Pasifik'teki adalar olan bu Pearl Harbor tarafında, Hawaii tarafındaki adalarda orada konuşlu olan Amerikan üslerine, Amerikan gemilerine intihar saldırıları düzenliyor. Pearl Harbor olayı yaşanıyor. Bunun üzerine Amerika savaşa çekilmiş oluyor ve 1945 yılında yine o dönem Amerika'ya kaçan özellikle Yahudi bilim adamlarının götürdüğü bir proje olan nükleer bombanın kullanımıyla aslında Japonya'nın bir kısmı komple bir yıkıma uğruyor. Ve bu da şöyle bir ihtiyaç doğuruyor. Aynı Gazze'de şu an konuşulan gibi. Japonya'da yıkılan yerlerin yeniden inşası savaş sonrasında, barış döneminde. Ve böylece ciddi bir ekonomik resetleme ile beraber özellikle Amerikan sermayesi, biraz önceden beri ismini saydığım bu isimler ve etrafındaki isimler ve finans kapital dediğiniz kim varsa artık bu tarz sermaye Japonya'yı tekrar inşa etmek için Japonya'ya akıyor. Zaten kısa bir süre sonra bu akışın Kore savaşlarıyla beraber Güney Kore'ye ve hemen arkasından da nispeten daha başarısız bir senaryoyla Vietnam'a, oradan Tayvan'a sıçradığına şahit olacağız. Hatta bugün Hong Kong'u, belki de Singapur'u falan da işin içine koyarsak Amerikan sermayesinin o günlerde Asya'ya yayılmasının bugün artık ciddi bir istilaya dönüştüğünü bile söyleyebiliriz. Zaten böyle okursak da Çin'in bugünkü karın ağrılarının ve özellikle Tayvan konusundaki, Hong Kong konusundaki ısrarlarının tam olarak neden kaynaklandığını da rahatlıkla anlarız. Ama şimdi bu Asya'daki Amerikan sermayesinin, yani Asya'ya bu Finans kapitalin yayılışını tetikleyen olaya gelelim. Yıl 1904. Biraz önce ne dedim? Amerikan Merkez Bankası'nın kuruluşunda iki isim vardı dedim. Paul Warburg, bu zaten Amerika'nın ilk Merkez Bankası başkanlığını da yaptı. Bir de bunun aslında sermaye ortağı, daha çok Avrupa'da güçlü olan Jacob Schiff. Şimdi bu Jacob Schiff dediğimiz adam 1904 yılında Japonya ile Rusya'nın arası çok gerginken, artık bir savaşmanın eşiğindelerken Japon sermaye gruplarıyla Paris'te bir toplantı düzenliyor. Orada bir görüşme yapıyor ve Japonya'yı tarihte o güne kadar görülmemiş bir şekilde bir sermaye desteğine boğuyor. Ve bu sermaye desteğiyle bakın öyle korkunç bir destek ki bu. Tarihte o güne kadar eşi görülmemiş. İşte bu destekle Japonya aslında baktığınızda küçücük bir Asya ada ülkesi değil mi? Dönemin büyük Avrupa imparatorluklarından olan Rusya'yı 2 sene içinde mağlup ediyor. Hem Mançurya'da hem de o zamanlarki Kore adasında söz sahibi olmaya başlıyor. Hatta bu 2 sene içerisinde bu savaşın bitmesinde çok ciddi katkıları olduğu gerekçesiyle Amerikan Başkanı Roosevelt Nobel Barış Ödülü'ne layık görülüyor. Ki aynı zamanda bakın Rus rejiminin de ilk çalkantısıdır. Çarlık rejimi vardı biliyorsunuz. Zaten o dönemde Yahudilere karşı yaptıkları bazı pogrom dediğimiz uygulamalarla dünya basınında yer alıyorlardı. Doğaldı yani bir Yahudi sermayesinin Rusların karşısında yer alması. İşte Japonya eliyle Rusya o dönem öyle bir sallantıya girdi ki Çarlık rejimi meclis kurulmasını kabul etmek zorunda kaldı mesela. Yani siyasi tavizler vererek hayatta kalma dönemine girdi. Ondan sonrasında da tarihin nasıl aktığını zaten hepimiz çok iyi biliyoruz. Dünyanın belki de 6'da biri kadar toprağa yaklaşık 300 yıl boyunca hükmetmiş olan Çarlık rejimi Romanovların hanedanının devrilmesiyle 1917 yılında tamamen yıkıldı. Yıkımından sonra gelen hükümet de zaten bir 5-6 ay falan sanırım görevde kaldı. Hemen arkasından da Rusya'da Bolşevik devrimine şahit olduk. Ve yine tahmin ettiğiniz doğrudur. Evet, Bolşevik kadronun da ilk yıllardaki en entelektüel üyelerinin başında yine bu Yahudiler ve bu Yahudi sermayesinin temsilcileri geliyordu. Zaten Bolşevik hareket temelde bir Marksist hareketti. Ve Karl Marx da evet doğru tahmin ettiniz aslında Yahudi asıllıydı. Ama bizim dikkatimizi çeken bir şey var aslında bu güç değişikliğiyle ilgili. Bolşevik devrimden sonra gücün böyle aristokrasiden alınıp da aslında seçilmiş siyasilere ve bir ideolojinin yükselmiş isimlerine verilmesiyle alınan ilk kararlardan biri de Rusya'da bir Merkez Bankası kurulması oldu. Bu Merkez Bankası'nın da ismi o dönemler Gosbank'tı. Hani araştırmak isteyen olursa doğrudan Gosbank yazarak Google'dan ulaşabilirsiniz. Bolşevik hareketin hani diyorum ya ilk yılları biraz farklıydı. Yani ilk gelen Bolşevik hareket 80'lere kadar gerçekten bir komünist sistemi, bir ekonomik sistemi savunuyordu. Ve bu ekonomik sistemin en önemli savunucularının arasında genellikle Yahudiler ve Yahudi sermaye grupları vardı. Bu hareketin mesela fikir babalarından en önemlilerinden birinin ismi Leon Trotsky ama asıl ismi Lev Bronstein. Aslında kendisi bir Yahudi. Kendisine yakın isimlerden mesela Zinoviev diye bir adam var. Onun da ismi gerçekte Hirsch Apfelbaum. Lev Kamenev var. Gerçek ismi Rosenfeld. Böyle saymakla bitmez örnek var. Yani bu olaylar olurken eş zamanlı olarak Almanya'daki hareketlerde de benzeri var. Birinci Dünya Savaşı'nın hemen arkasından Almanya'da da yükselmekte olan bir komünist akım var. İşte başında bu Anna Lüksemburgların falan olduğu, sonrasında artık Hitler'in doğuşuna sahne yaratacak Weimar Cumhuriyeti'nde ciddi komünist hareketler de var. Ama biz şu kadarını bilsek yeter. İlk yıllarında aslında arkasında Yahudi sermayesini de bulunduran bir hareketken Bolşevik hareketi Stalin'le birlikte aslında komünizmden bir diktatörlüğe dönüşmüştür. Ve 1939 yılına kadar, yani bakın İkinci Dünya Savaşı bile başlamadan önce daha aslında tüm kurucu kadroların tasfiye edildiği, üzerinden de aslında zaman geçtiği bir Rusya var. Bir tarafta Stalin tarafından durduruluyor aslında bu komünist hareketler, bir tarafta da aslında Almanya'daki dinamikler tarafından durdurulup sonrasında işin Hitler'e kadar evrildiğine şahit oluyoruz. Şimdi çok geçmişten konuştuk. Hemen biraz bugüne saralım. Tarih 24 Temmuz 2001. Amerika'da, New York'ta, Manhattan'da Larry Silverstein diye bir Yahudi bir iş adamı, çok büyük sermayesi olan bir iş adamı. 24 Temmuz 2001 tarihinde Dünya Ticaret Merkezi'ni 99 yıllığına Amerikan devletinden kiralıyor. Zaten Temmuz'un sonunda kiraladı, imzalar atıldı, fotokopi çekildi, işte evraklar, vesikalıklar falan derken Ağustos ayı da sigorta şirketleriyle ciddi sigorta pazarlıklarıyla geçiyor. Çünkü kiraladığı andan itibaren herhangi bir işlem yapmadan önce özellikle terör saldırılarına karşı olabilecek en yüksek meblağdan sigortalıyor tüm bu binaları Larry Silverstein. Çok başarılı bir adım bir iş adamı için düşündüğünüzde müthiş başarılı bir adım. Çünkü hemen sonrasında 11 Eylül saldırıları oluyor. Dünya Ticaret Merkezi'ne uçaklar çarpıyor bir terör saldırısında biliyorsunuz ve kuleler yıkılıyor. Aynı bu sigorta poliçesinde yazdığı şekilde bir terör saldırısında yıkıldığı için de tüm bu paranın iş adamı Larry Silverstein'e ödenmesi gerektiği açık. Gerçi o zaman uçaklardan birinin çarpmadığı 7 numaralı kule de yıkılıyor biliyorsunuz. Hani merak edecek olan vardır, söyleyeyim. Evet, o da Larry Silverstein'in ve o da evet sigortalı. Ve böylece satın aldığından bu kulelerin yıkıldığı zamana kadar geçen 7 haftada Larry Silverstein kira sözleşmesi yapıp üzerine de sigorta yaptığı için cebinden toplam 14 milyon dolar para harcıyor ve kuleler böyle bir şekilde yıkıldığında sigorta şirketlerinden toplamda 4.55 milyar dolar alıyor. Sadece 7 hafta içinde. Güzel yatırım. Ama öyle bir noktası var ki buranın, şimdi bunların tamamını unutacaksınız. Larry Silverstein daha bu binaları kiralamadan öncesinden beri her sabah saat 8'de güne başlar Saat 8'de de bu Dünya Ticaret Merkezi'nin o zaman 106. katındaki Window on the World diye bir restoran var. Çok böyle klas bir restoran. O restoranda her sabah saat 8'de aynı yerde kahvaltısı hazırdır. 11 Eylül günü tesadüfen haftalardır, belki aylardır ilk defa bir sabah bu kahvaltıyı aksatıyor. 8'de normalde kahvaltıda olması lazım ve o binaya 8.46'da uçak çarpıyor. Ama neyse ki Larry Silverstein sabah oraya kahvaltıya giderken eşi kendisinden rica etmiş, bugünlük programlarını iptal et demiş, şu dermatoloğa bir görünelim demiş. Ve kendisi de eşinin sözünü dinleyerek o gün sabah dermatoloğa görünmeye gitmiş. Böylece Larry Silverstein haftalardan beri ilk defa orada olmayarak hayatını da kurtarmış. Tüm bu verdiğim örneklerdeki gibi olaylar tarihimizde maalesef çok. Aslında birçok şeyin bize anlatıldığı gibi olmadığı da çok açık. 7 Ekim'de düzenlenen bu Hamas saldırılarından sonra şu anda Gazze'nin ve Hamas'ın ve Hizbullah'ın ve İran'ın ve Suriye'nin geldiği durum ortada. Bilimsel olarak kanıtlanıyor, evet, yani bilimsel olarak kanıtlanamıyor ama bilimsel verilerden yola çıkıp bir akıl yürütme yaptığımızda bir simülasyonun içinde yaşadığımız sonucuna varılabiliyor. Evrim Ağacı'nın da mesela çok güzel bir içeriği var bu konuda ama siyasi olarak da %100 emin olmalıyız ki aslında başkalarının yarattığı bir simülasyonun içinde yaşıyoruz. Zaten bizim farkımız da bu simülasyonda olabildiğince bu bilinmeyenleri keşfetmek üzerine. Yoksa tüm bu anlattıklarımdan sonra hala da 15-20 tane, 40 tane, 50 tane Bedevi aşiretinin böyle atlarla falan, silahlarla, motosikletlerle harekete geçmesinin İsrail'i ve Yahudi sermayesini zor durumda bırakacağını düşünen varsa işte bu kanal o kişiye hitap etmiyor. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere.